Hepinize merhabalar, ben HasanEfeNC. Bu videoda sıfırdan Roblox'a nasıl hile açılır, script kullanılır vesaire bunlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Genel bir rehber olacak. Eğer ki yeniyseniz, yani bunlar hakkında hiçbir bilginiz yoksa vesaire, bu videoda inciğinden cıncığından her şeyinden bahsedeceğim. Rehber bilgisayar için olacak ama eğer genel bilgileri izlemek istiyorsanız mobilden de izleyebilirsiniz. Ama mobil için kanalda bir tane video mevcut. Delta videosu güncel olarak yani. Oradan izleyip onu indirebilirsiniz mobil için. Şimdi ilk önce nasıl indireceğinizden geçelim. Sonra bilgileri veririz. Açıklamadaki linkten gittiğinizde şu şekil bir linke gideceksiniz. Mesela şu son videoyu bulayım. Sitede bu arada başta gördüğünüz gibi bir sürü script de mevcut, yani videosu çekilmeyen. Ha, bu arada eğer bunları nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız, işte working vesaire nasıl geçilir bilmiyorsanız, açıklamada hemen birazcık aşağı indiğinizde rehber videosu mevcut. HasanEfeNC site rehberi diye yan kanalda videosu mevcut. Direkt oradan rehberi izleyebilirsiniz. Şimdi buradan script link yazan kısma tıklıyorsunuz. Pop-up reklamları kapatıyorsunuz vesaire. Buraya geliyorsunuz. Buradaki working linkine tıklayıp exploit'i indirebilirsiniz. Gereken şeyleri yapıp hemen on beş saniyede exploit'i indirebilirsiniz. Şimdi exploit'i indirdiğinizde şöyle bir şey açılacak sizde. Yani bu rar şeklinde inecek sizde. Çünkü dosya şeklinde koyulmuyor yani sitelere. Rar şeklinde inecek. Çıkardıktan sonra şu şekilde bir bir üç on sürümü sizde olacak. Eğer ki bu videoyu bir yıl sonra izliyorsunuz ve yeni bir Xeno videosu kanalda yoksa link güncellenmiş olacaktır. Yani her zaman link güncel oluyor. Şu anki sürüm bu. Buna bir kez tıklıyoruz. Bu yeni U I zaten. Şu şekilde açılacak. Yani yeni arayüzü demek istiyorum U I derken. Bu şekilde açılıyor. Burada benim son videosunu çektiğim ya da çekmek üzere olduğum bir tane script var. Neyse. Bu şekilde açılıyor. Şimdi buradaki birkaç ayardan bahsedeyim, sonra bir şeylerden daha bahsederiz. Dashboard kısmı var. Burada bir şey yok. Script hub kısmı. Ya burayı hiç gram önermiyorum. Gerçekten ne kadar sorun yaratacak, itemlerinizi çalacak, keyli, hiçbir şey yaramayan script varsa bu exploitlerin script hub kısmında oluyor. Ya gram önermiyorum ama böyle bir kısımda var yani. Client Manager var. Settings kısmı var bir de. Buradaki Always on Top her sekmenin üstünde gözükmesine yarıyor bunu açarsanız. Auto Attack, ben bunu artık açıyorum. Oyuna girdiğiniz gibi otomatik olarak Xeno açıksa attackliyor. System Tray'de bunu kapattığınızda sistem tepsinize bunu küçültüyor. Discord R P C kısmı. Bunu açarsanız Discord'unuz açıksa oynuyor olarak gösteriyor. Yani siz Xeno oynuyor olarak gösteriyor. Buradaki redirect kısımları da işte errorları direkt olarak konsola yönlendiriyor vesaire. Çok ihtiyacı olan burada başka bir kısım yok. Bildirim şeyi var vesaire. Yani şu kısım bence güzel bir kısım. Default page on restart. Bu da Xeno'yu baştan açtığınızda, yani yeniden açtığınızda nerede başlayacağınızı gösteriyor. Mesela ben bunu otomatik olarak executor kısmına atıyorum. Xeno'yu açtığımda burada başlıyor yani. Buradan bunu ayarlayabilirsiniz. Windows size'ını vesaire ayarlayabilirsiniz. Sidebar genişliğini ayarlayabilirsiniz. Yani çok matah şeyler değil. Şimdi bir oyuna geçelim. Hemen bir orada da göstereyim. Şuradan neye girsek bilemedim ama neyse, hadi önümüze ilk gelen oyuna girelim. Zaten admin script çalışıp göstereceğim yani.
Evet, oyuna girdik. Şimdi hemen scriptimizi alalım hasanefenc nokta com'dan. Buradan girip mesela şuradaki arama kısmına admin diye yazalım. Buradan admin yazalım. Şurada benim son çektiğim video bunlardan birisi olması lazım. Şu herhalde. Tıklayalım. Evet, bu şekilde bu arada pop-up'lar açılabiliyor. Yani pop-up dediğim bunlardı yani. Bunları kapatmayı unutmayın. Şu şekilde iki tane açılıyor. Buradan tıklayalım. Mesela bunu kullanacağım ben şu an. Buradaki videodan gidip bu script'i alabilirsiniz. Şimdi exploit kısmımıza geliyoruz. Script'ler bu şekilde yazı halinde oluyor. Genelde load string, load string şeklinde şifrelenmiş oluyorlar. Yani şu şekilde bir yazı oluyor kısaca. Buradan execute'e tıklıyoruz. Ben de zaten attack'liydi dediğim gibi otomatik olarak attacklediğimizden. Execute'e tıkladığınızda script çalışıyor. Bu şekilde scriptleri kullanabilirsiniz. Ama bu oyunda ha, ben scriptimi yanlış. Evet, benim scriptim yanlışmış. Neyse, bu şekilde yani scriptleri execute edebilirsiniz. Neyse, başka bir script göstereyim de bari script'te göstermiş olalım. Evet, şöyle bir yine siteden farklı bir admin script kullandım. Öbür script yanlıştı yani. Çünkü sitedeki linkten tıklarsanız oradaki script doğru olan, benim bilgisayarım yanlış olan kalmış. Genelde scriptleri siliyorum da neyse. Fly diyelim mesela yirmi gibi. Bu şekilde yani scriptleri kullanabilirsiniz. Xeno benim en önerdiğim exploit. Çünkü hem keysiz hem çoğu exploit'i çalıştırıyor. Executor'ı da yani script'i çalıştırıyor. Hem de bir şeyle uğraşmıyorsunuz yani key olmadığından. Ha, bu arada virüs konularına da hadi değinelim. Bunda virüs olma şeyi tabii ki virüs yok yani. Kendi bilgisayarımda kullanıyorum zaten de her videoda kullanıyorum zaten, görüyorsunuz. Oradaki şeyler sonunda N L vesaire yazanlar. Ünlemden sonra yazan şeylerin genelde Windows Defender'da bu hatalar veriliyor. Windows Defender çok şey olmamış bir güvenlik sistemi olduğuna. Ünlemden sonraki şeyleri internette aratırsanız ne anlama geldiklerini görebilirsiniz. Yani false positive dediğimiz şey de bunu oluyor. Yani yetkili arkadaşlar vesaire de çok ezberden false positive diyor da yani bu false positive dediğimiz şey bu yani. Yani false positive adı üstünde yanlış anlaşılmasal gibi bir anlama geliyor Türkçe'de. Bu şekilde yani yapay zekanın tespit ettiği yanlış olarak adlandırılan şey. Siz zaten kendiniz de bakabilirsiniz buna. Kendiniz vesaire bir uygulama yazıp vesaire atarsanız sizin D L L'inizi de o şekilde algılayacaktır. Neyse, gelelim o zaman genel bilgilere. Şimdi bu genel bilgi, ya çok da bir bilgi yok aslında da buradaki exploitler scriptleri çalıştırmanıza yarayan uygulamalar, içindeki D L L'ler aracılığıyla Roblox'un içine injekte ediyorsunuz. Ve bu şekilde Roblox'un içinde artık scriptleri çalıştırmanıza yarıyor. Burada gördüğünüz scriptler de yani önceden bunlar böyle yüzlerce satırdı ama artık şu load string vesaire Lua korumaları sayesinde insanlar scriptlerin çalınmaması için scriptleri kodlayan kişiler artık bu şekilde şifrelenmiş şekilde oluyor ve daha da iyi oluyor açıkçası.
Çünkü bu şekilde kısa oluyor ve kolay şekilde kullanabiliyorsunuz. Exploitlerde bunları kullanmanıza yarayan şeyler. Başka önerdiğim bir exploit var mı? Ya ben açıkçası bunların hiçbiriyle bir sponsorluk bağım yok yani şu an. Ne Xeno'dur, ne Bunny'dir vesaire başka bir şeydir ama en önerdiğim şey Xeno açıkçası. Bunny'yi de kullanabilirsiniz ama onda key sistemi var. Beni yoruyor açıkçası. Ben o yüzden hiçbir videoda Bunny kullanmıyorum mesela ama Xeno'dan daha güçlü bir şey. Onu da kullanabilirsiniz. Ücretli olarak da önereceğim şey Salivare olur. Yani diğerlerine de bakabilirsiniz ama hem fiyat performans açısından onu kullanmanızı öneririm. Ama Discord sunucumuza gelirseniz Discord sunucusundaki arkadaşlar bu konuda daha iyi yardımcı da olabilirler yani. Ben her video Xeno kullanıyorum. Yani biraz geleneksel kaldım ama en şu an çalışan, güncel olarak çalışan, sürekli güncellenen şey de bu olduğundan ya ben bunu öneriyorum. Ayrıyeten keysiz yani. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.